Baba'yı çekil ha. Eyvallah. Baba, baba gel gel. Eyvallah baba. Gel eyvallah. Eyvallah. Tamam. Eyvallah. Evet. Aferin efendim. Sen de eseri çek hadi. Kaygım Allah yalnız bana mı verdi Eller bu radına erdi yine cananım gelmedi Eller bu radına erdi yine cananım gelmedi Erisin dağların karı soldu gönlümün baharı Ezel kapımı çalmadan Sen gel ey